Evet arkadaşlar, merhabalar tekrardan. Bugün denklem ve eşitsizlik sisteminde ikinci kısmı tablo oluşturma kısmında temel bir test çözeceğiz. on iki soruluk hızlı bir alıştırma olacak bizim için. Konuya hakimseniz güzel bir de test olacak sizin için. Hakim değilseniz de yapmanız gerekenleri yavaş yavaş görmüş olacaksınız. Arkadaşlar birinci sorumuzdan başlıyoruz. Burada birinci sorumuzla ilgili hemen hızlıca ne yapacağız? Bir, hemen hızlıca bir şey söyleyelim. Arkadaşlar şurada paydada gördüğünüz gibi x hiçbir zaman beş olamaz. Niye? Paydayı sıfır yapamadığı için. İkincisi pay ve paydanın hızlıca köklerini buluyoruz. Biri iki, diğeri beş. Tablomuzu oluşturuyoruz. Tablomuzu oluştururken ne yapacağız arkadaşlar? İşaretimize bakacağız. İşaretimizi burada x'in önündeki değerlere bakıyoruz. X'in önünde artı var, aşağıda da eksi var. Artı eksiden eksi, bu tarafa artı, bu tarafa eksi diye geçti. Bu aradaki değerleri alır. Bu aradaki değerler kim? üç ve dört. Bunların nesini istiyor? Toplamı cevabımız dört oldu. Eşitsizliğin çözüm kümesi aşağıdakilerden hangisi demiş. Hemen hızlıca payda bir çarpanlarını ayırırsak orada ne var? X eksi dört bölü x artı iki. Hızlıca buradan birincisinden gelecek kök sıfırdır. Sonra dörttür. Sonra aşağıdakinden de paydadan da eksi iki geldi. Bunları küçükten büyüğe sıralıyoruz. Sıraladıktan sonra arkadaşlar işaretimize bakıyoruz. En büyük derece x karenin önünde artı, aşağıdan eksi, artı, eksi diye gittik. Ne istemiş? Sıfırdan büyük olduğu yerler, yani şuralar istemiş. E güzel. Orayı yaptıktan sonra diyoruz ki eksi iki ile sıfır. Güzel. Aralık bu. Aralık dışında bir de dörtten nereye gidiyor? Nereye gitti belli değilse sonsuz diyorduk. Arkadaşlar bunları yaparken şöyle bir şey diyebilirsiniz. Hocam buraya dikkat. Şuradaki kısma dikkat. Eğer ki büyük ise bu şekilde, ama büyük eşit ise arkadaşlar orayı düzeltmemiz lazım. Çünkü sıfırda dahil etmemiz, yani sıfır yapan değerler köşeleri dahil etmemiz lazım. Onu da bu şekilde gösteriyorduk. Arada olduğu için arada olanı birleşim şeklinde ifade ediyoruz. Geldik bu sorumuza. Hemen çarpanlarını ayırıyoruz. Burası beş kere bir. Toplamları eksi altı olması için x eksi beş, x eksi bir diye yazdık. Aşağıdakini x parantezine aldık. X eksi beş. Arkadaşlar ne yapıyoruz? Sadeleştirme yapmıyoruz. Dikkat. Orada köklerden birini kaybetmiş oluruz. Birinci parantezden gelen kök beş. İkincisinden gelen kök bir. Burayı sıfır yapan değer sıfır. Burayı sıfır yapan değer beş. Şimdi bunları yazarken küçükten büyüğe yazacağız. sıfır, bir ve beş. Sıraladık. sıfırın belli diyoruz. Şimdi burada beşten iki tane olduğu için iki çizgi yapacağız. Hemen derecesine bakın. En büyük derecelilerin önünde artı artıdan artı. Çift derecenin mantığı şudur arkadaşlar. İşareti değiştirmiyor. İşareti değiştirmiyorsa artı, yine artı, eksi, artı oldu. Ne istiyorsun benden diyoruz. Sıfırdan küçük olduğu aralık olarak bu var. Yalnız eşitlik olduğu için burada kapalı, kapalı, birleştir. Arkadaşlar şu çizgi, şu çizgi ve şu iki çizgi sonucu sıfır yaptığı için yani beşi oraya eklemem lazım. Bu şekilde onu da ifade ediyoruz. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz.
Kalem rengimizi değiştirelim. Evet gençler. Şimdi burada diyor ki ikinci bölgesinde arkadaşlar, ikinci bölgesinde ise birincisi şura x'i, bu ikinci kısım virgülden sonra kısmı y, x, y'yi ifade eder. X'i ifade ettiği kısımlardaki değerler şuradan bir tane değer alacak. Burada aldığı değerler sıfırdan büyük olduğu için yani a eksi iki bölü a artı bir dediği değer sıfırdan küçüktür. O zaman köklerden biri eksi bir, biri iki. İşaretlerimi koyacağız. Artı, eksi, artı. Nereden artı geldi? Şu ikisine bakıyorum. O ikisinden ne gelmiş olacak arkadaşlar? O ikisinden artı artıdan işaretim artı olacak. Yani benden istediği kısım şurası. Güzel. Tam sayı değerlerini istediği için eksi bir ile iki arasında kim var? sıfır ile bir var. Yani A burada bu değerleri alabilir. Hemen devam ediyoruz. Şimdi Y kısmına geçtik. Orada A parantezini alırsam dört eksi A. Yani sıfır ile dört. Hop hop tamam. İşaretim, işaretim A kareye bakın. En büyük derecenin önünde eksi olduğu için eksi artı eksi. İkinci derecede ikinci bölgede Y burada olduğu için artı değerler alacağım. sıfır ile dört arasında kim var? bir var, iki var, üç var. Her ikisini sağlayan kim? bir. Kaç tane diyor? Bir tane. Eşitsizliğin çözüm kümesi hızlıca eksi sekiz çarpanlarım dört kere iki. Toplamları eksi iki olması için x eksi dört, x eksi iki artı iki. Arkadaşlar şuraya yazdım. Eksi dört ile ikiyi çarptığımda eksi sekizi topladığımda da eksi ikiyi veriyor mu? Evet veriyor. Doğru bir şey yaptık o zaman. Tamam. Aşağıdakini x eksi dört, iki eksi x, iki artı x diye yazdım. Ve tekrar söylüyorum arkadaşlar, sadeleştirme yapmıyorum. Buradan ne geldi? Kök dört. Buradan ne geldi? Eksi iki. dört geldi. iki geldi. Eksi iki geldi. Tamam. Hemen küçükten büyüğe sıralıyorum. Şurada yazayım. iki, dört. Tablomu oluşturdum. Tak tak tak. Arkadaşlar dörtten iki tane olduğu için iki çizgi. ikiden bir tane var. Eksi ikiden iki tane olduğu için iki tane çizgi. Yani çift katlı. üç tane olsaydı tek katlı deyip yine tek çizgi yapacaktım. Şimdi burada işaretime bakacağım. En büyük derece, en büyük derece. Artı eksiden eksi. İşaret değişmiyor. Artı işaret değişmiyor. Ne istiyorsun benden? Senden diyor ki istediğim şey e, sıfırdan büyük olduğu aralık. Arkadaşlar burası yani eksi sonsuzdan eksi ikiye gelmiş. Birleştirmiş eksi ikiden ikiye. Şıklarda var mı diye bakıyorum. Göremedim öyle bir şey. Peki tekrardan buraya bakalım. Burada ne yapabiliriz? Yani burası şu eksi iki hariç. Niye? Çünkü orada küçük var. Eşitlik olmadığı için eksi iki hariç demiş. Yani eksi ikiden ikiye gelmiş. Demiş ki kardeş sen gelme. O zaman onu nasıl ifade edeceğiz? Hariç eksi iki. Bu şekilde Adana'da ifade etmiş. Devam ediyoruz.
Fx arkadaşlar fx y demektir. Yani y sıfırdan küçük eşit olacak. Güzel. Y sıfırdan küçük olacak. Aşağı taraf olacak. Heh. Aşağı tarafta yani x'ten aşağı taraf. Şu x ekseninin aşağı kısmı. Burayı taradığım zaman şöyle bir şey çıkıyor. Şu tarafı istiyor. O tarafta kim var? Eksi üçten sonrası eşitlik var mı? Evet. O zaman eksi sonsuzdan eksi üç eşitlik olduğu için kapalı. Birleştir. Bir de şuradaki kısım kalıyor. Birleştir bir ile dört arası. Denizli'de ifade edebiliriz. Geçtim. Diyor ki bir arkadaşlar hemen hızlıca payda hiçbir zaman sıfır olmayacak. Mesela şıklarda varsa eleyin. Devam ediyorum. Şu x ile şu x'i çarparsam x kare eksi iki, x ile biri çarparsam artı x bölü x küçük eşit sıfır. Şöyle bir yer değiştirirsek daha tanıdık gelecek bu size. Eksi iki arkadaşlar burası iki kere birin çarpımı artıya eksi. Yani şurada daha düzgün yazayım. Bu x artı iki çarpı x eksi bir bölü x. Köklerimizi bulalım. Buradan gelecek kök eksi iki. Buradan gelecek bir. Buradan gelecek sıfır. sıfır, bir. Küçükten büyüğe sıraladık. Daha sonra işaretimize bakacağız. Arkadaşlar en büyük derecenin önünde pay ve payda da artı var. Artı artıdan artı, eksi, artı, eksi. Ne istiyorsun? Negatif olanları istiyorum. Güzel. Yani eksi sonsuzdan eksi ikiye birleştir sıfırla bir arasında olacak dedik. Heh, o da bu. Burayı dahil ediyoruz. Burayı dahil ediyoruz. Burayı dahil etmiyoruz. Neden? Payda da olduğu için. Paydayı hiçbir zaman dahil etmiyoruz. Aynı sonsuz gibi. Arkadaşlar içler dışlar yapmıyoruz. Aceleye gerek yok. Bu eşitsizlik normal bir rasyonel sayıda. Normal rasyonel sayılarda içler dışlar yapabilirsiniz. Ama burada yapmıyoruz. Yani şu herhangi bir hareketten bir tanesi varsa içler dışlar yapmayalım. Ne yapacağız peki? Birini bir tarafa atalım. Hangisini atalım? Olduğu gibi butonu karşıya atalım. X eksi üç bölü x artı iki eksi x eksi iki bölü x artı üç. Paydaları şurayı bunu burayla çarparsam yukarıda x kare eksi dokuz geldi. Eksi bunu çarparsam x kare eksi dört gelecek ama bu eksi orayı artı dört yapacak. Bölü aşağıdakini şu şekilde bırakıyorum. Tamam. Şunlar birbirini götürdü. Yukarıda ne geldi? Eksi beş. Bölü x artı iki x artı üç. Neymiş? Bunu bu tarafa attığım için bu tarafta sıfır kaldı. Küçük sıfır. Şöyle düşünebilirsiniz. Ya zaten burası eksi. E de zaten sıfırdan küçük. O zaman buranın ne olması lazım? Artı olması lazım. Hani eksi bölü artı sıfırdan küçüktür. O zaman buranın köklerinden bir tanesi eksi üç, bir tanesi eksi iki. İşaretimiz artı.
Eksi artı olarak geliyor. Yani şuralar. Çözüm aralığı mı istemiş? Hayır. Tam sayıların toplamı. Eksi ikiden bu tarafa giden değerlerim kimler benim? Eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dört. Bu nereye kadar gidecek? Sonsuza kadar gidecek. Eksi üçten bu tarafa ne var? Eksi üçten sonra eksi dört, eksi beş nokta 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 gidiyor. Arkadaşlar bunlar topladığımda bundan sonra gelen her şey burayı sıfırlayacak. Geriye bunlar kalacak. Birlerle eksi bir gidecek. iki ile üçün toplamından cevabım beş yapacak. Eşitsizliğin çözüm kümesi demiş. Arkadaşlar demin yaptığımız mesela birinci sorudaki gibi buranın kökü nedir? Karşıya atarsam eksi n. Buranın kökü nedir? Karşıya atarsam iki x eşittir m yapar. Her tarafı ikiye bölersem m bölü iki. Varsayarak şöyle söylüyoruz. E, eşitsizliğin çözüm kümesi eksi ikiye bir. Hmm. Şimdi hangisi küçük hangisi büyük? Önce eksi n mi yazacağız? Belki eksilidir. Eksi eksiden artı yapar. Bu mu yazacağız diye baktığım zaman e, paydayı dahil etmediğimizi söylemiştik. Yani dahil etmediğimiz için demek ki eksi iki n n'e eşit olacak. N bölü iki de diğerine bire eşit olacak. E bunlar giderse n eşittir iki. İçler dışlardan m kaç geldi? iki. Bu x'in ne yap diyor? Çarp diyor. Çarparsak da toplasak da bu gelir. Geldik hemen şurayı sıfır yapan değer eksi üç ile üç. Burayı sıfır yapan değer bir. Araya yazdık. Hemen bir tane çift katlı kökün özelliğini hatırlayalım. Arkadaşlar çift katlısa mesela x eksi x eksi üçün karesi varsa arkadaşlar biz buna çift kat diyorduk. Sebep e burada içeriye iki de yazsan üçten küçük, üçten büyük dört de yazsan sonuç pozitif geliyor. E mutlak değerde de aynı mantık var. O zaman onu da çift katlı alıyoruz. İşaretin burası eksi olduğu için eksi, artı, artı, eksi diye belirttik. Sıfırdan büyük olduğu aralık sıfır dahil olmadığı için sadece bu aralığı alıyoruz. Eksi üçte bir arasında kim var? Eksi iki var. Eksi bir var. sıfır var. bir dahil değil. iki var. iki ile üç arasında, bir ile üç arasında. Ve bunları topla dediğimde cevap eksi bir var. Fx arkadaşlar fx grafik bu. Grafiğin çarptığı noktalarda benim köküm oluyor. Yani eksi iki ile üç oluyor. Güzel. Aşağıdakinin kökü oradan da üç geldi. Güzel. E, şimdi işarete bakalım. Buradan artı fx üçten sonra aşağıda olduğu için eksi. Eksi bu tarafa, eksi bu tarafa artı diye geçti. Hemen düzeltiyoruz. Şurada ikiye bakın. Burada tekrar artı, tekrar artı olarak gittiğine göre bu da çift katlı oluyor. Yani şurası eksi, yukarı çıktı mı artı, bu tek kat oluyor. Burası artı, çarpı tekrar yukarı, tekrar artı. E, işaret değişmedi. İşaret değişmedi de ne diyorduk? Çift kat diyorduk. Güzel. E, hepsi eksi geldi ama adam sıfırdan büyük olduğu yer, sıfırdan büyük olduğu yer yok. E, peki sıfır eşit olduğu yer var mı? Eksi iki var. Başka üç. üç de var ama üç paydayı sıfır yaptığı için üçü almayacağım. Demek ki sadece eksi ikiymiş bunun cevabı.
Eşitsizliğin çözüm kümesi. Tamam, çözüm kümesini şöyle yapalım. Önce üsttekini yapalım. Arkadaşlar üstten ne gelecek? Eksi üç ile üç, iki kare farkına. Aşağıdakini x parantezine alırsak bir tane sıfır gelecek, bir tane de üç gelecek. Ha, üçten iki tane geldiği için iki çizgi. Tek çizgi, tek çizgi. Bunu şöyle yaparsak hmm, bir artılı bir eksili olarak bakarsak olaya arkadaşlar burası eksi olacak, burası artı olacak. Yani sonuç olarak eksi olması lazım. Eksi olduğu yeri aramamız lazım. Şimdi işaretlere baktık. Artı, bu tarafa artı, bu tarafa eksi, bu tarafa artı diye geçtiğinde eksi üç ile sıfır arasında oluyor. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Daha sonra e, temel sorulardı bunlar. Daha sonra bunun bir tık zorunu, bir sonra zor bir testini hazırlayacağız. Hepinize çalışmalarınızda kolaylıklar dileriz. İyi günler. Umarım herkes kazanmak istediği yere bir an önce gider.